Mareşal Hazretleri teşrifleriyle bizleri ihya buyurdular.
Davetinize çok teşekkür ederim. Yeğenim Matmazel Janet alakanıza minnettardır.
Rica ederim. Mareşal Hazretleri müsaade buyururlarsa kendilerine kızım Leman'ı takdim edeyim.
Memnun oldum. Size yeğenim Janet'i takdim ederim. Kendisine İstanbul'u tanıtmak hususunda yardım ederseniz minnettar kalırım.
Memnuniyetle.
Mareşal Hazretleri mazur görürlerse biraz yeni gelen misafirlerimle.
Oo, rica ederim, buyurun. Buyurun.
Binbaşı Ward, evimize şeref verdiniz.
Davetinize teşekkür ederim Paşa Hazretleri.
Kızım Leman.
Müşerref oldum. Size Esat Bey'i takdim ederim.
Müşerref oldum efendim.
Kendisi ehemmiyetli mevzularda bana yardım ediyor. Geçenlerde Türk İstihbarat Teşkilatı'nın yakalanmasında da bana büyük yardımları dokundu.
Ya öyle mi? Memnun oldum.
Şu yeni gelenleri görüyor musun? Binbaşı Ward. İngiliz istihbaratından.
Öyle mi? Yanındaki yakışıklı delikanlı kim?
İşittiğime göre Türkmüş. Binbaşının kendisine çok itimadı varmış.
Çok yakışıklı.
Ne dersiniz, Maraşal'ı yalnız bırakmayalım.
Evet, buyurun yanlarına gidelim.
Leman Hanım, arkadaşlarım.
Alçak, onları sen ele verdin.
Yanılıyorsunuz, beni dinleyin.
Ederim Binbaşı Ward. Türk İstihbarat Teşkilatı'na indirdiğiniz darbeyi işittim.
Takdiriniz bizim için en büyük mükafattır.
Yanınızdaki genç kim? Tanımıyorum.
Maraşal Hazretleri sizle tanışmak arzusunu ishar buyurdular. Esat Bey.
Benim için ne büyük şeref.
He.
Affınızı istirham ederim beyler. İtalyan heyeti içeride bizleri bekliyor.
Oo sahi, buyurun efendim.
Gidebiliriz.
Bizi tanıştırmaya fırsat bulamadılar.
Zannedersem Maraşal Hazretlerinin kızı...
Yo, hayır, sadece yeğeni.
İstanbul'a yeni mi geldiniz?
Evet, henüz iki hafta oluyor. Şehri dolaşmaya vakit bile bulamadım.
Çok mu meşgulsünüz?
Bilakis, yalnızlık beni sıkıyor. Burada hiç tanıdığım yok.
Size şehri gezdirmek teklifinde bulunabilir miyim?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum fakat bazen...
Galiba sıkıldın Ellen.
Hayır, bilakis, Mareşal'in yeğeniyle beni ne zaman tanıştıracaksın?
Hemen şimdi.
Kendisine davetimden bahsettin mi?
Hayır. Müsaadenizle.
Müsaadenizle efendim.
Matmazel Janet, size Albay Cumming'in kızı Miss Ellen'i takdim edebilir miyim?
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Miss Ellen sizi ve beni gelecek hafta evlerine davet ediyorlar.
Bir haftanızı bizde geçirmenizi rica edecektim. Çok naziksiniz, memnuniyetle.
Bize biraz müsaade eder misiniz?
Rica ederim. Müsaadenizle.
Yarın sizi evinizden alabilir miyim?
O evet, evet. Sizi saat dokuzda bekleyeceğim.
İstanbul'dan Üsküdar'a yol gider, yol gider çavuş yol gider. Hanımlara deste deste gül gider, gül gider çavuş gül gider. İstanbul'dan Üsküdar'ın arası, arası çavuş arası. Yaktı beni kaşlarının karası, karası çavuş karası. Yandım çavuş yandım senin elinden, elinden çavuş elinden. Çok sallanma kasatura da fırlar belinden, belinden çavuş belinden.
Seni bir türlü anlamaya muvaffak olamıyorum.
Anlayamadığın nedir sevgilim?
Senin için İngilizlerin hafiyesi diyorlar, doğru mu bu? Yakalanan Türk teşkilatını sen ele vermişsin. Binbaşı Ward'un sana sonsuz güveni varmış. Doğru mu? Niçin susuyorsun?
Evet. Doğru. Yapılacak en akıllı iş kuvvetli bir devletin boyunduruğunu kabul etmektir.
Bu söylediklerinde samimi misin?
Tamamıyla sevgilim. Hamimiz ister Fransa ister İngiltere olsun, bence müsavidir. Ben en fazla parayı verene hizmet ederim.
Demek daha fazla para veren olsa derhal ona hizmet edeceksin.
Tereddüt etmeden. Artık bırakalım bu lafları.
Ah.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Elbiseler hazır mı? Bulamadık daha.
Bu fena işte.
Yarın sabaha kadar bulmalı.
İşte geldiler.
Hem de kendi ayaklarıyla.
<laughs> Eğlence çıktı desene. Siz işi bana bırakın. Yalnız gözünüzü dört açın ha. Hiç merak etmeyin. İşi idare edin, hiç çaktırmayalım. Ay karnım aman! Nasılmış Türk yumruğu Çelebi? Dolaşma ayağımın altında.
Sen kaç delikanlı. Yarın görüşürüz.
Hadi hadi, çabuk soyun şunları, çabuk! Çabuk ol biraz. Hadi.
Rosa, beni derhal bir yere sakla.
Hayırdır inşallah Beyzadem?
Takip ediyorlar, derhal saklanmalıyım.
Ah paşam, çok korkuyorum. Bugün evde belalı bir katil var. Çok korkuyorum. Resantos!
Beni korkuttun. Ne arıyorsun burada?
Takip ediliyorum. Senden alışverişim yok. Buraya sığındım.
Bana Hrisantos derler. Ben erkek adamım. Hatırlar mısın, bir gece hayatımı kurtarmıştın.
İleride polis katili olacağını bilseydim o gece seni temizlerdim.
<laughs> Her neyse. Şimdi borcumu ödeyeyim. Söyle, sana yardım edebilirim.
Buradan kaçmalıyım.
Pekala, Zafiri Bey'e iki zabit üniforması bul. Rosa, sen de iki kız.
Çabuk yukarı Marikan'ın odasına götür.
Evi arayacağız. Senin adın ne?
Beni tanımıyor musun? Bana Hrisantos derler. Burada eğleniyoruz. Yabancı zabitler de var.
Maalesef evi aramak zorundayım. Arayın.
Gelenler, ay. Korkmayın kızlar, korkacak bir şey yok. Aa, bir tane daha içeceğim. Ne olursa olsun ya.
Affedersiniz.
Oh, neyse.
Hadi çabuk kaçalım buradan.
Tut.
Gidiyorlar.
Yasuri Santos.
Yasur.